Savaşın soğuk rüzgarlarının estiği bir sabah, orman devriyesine çıkan askerler beklenmedik bir ses duydu. Zayıf bir inilti. Yaprakları araladıklarında bir avcının tuzağına sıkışmış minicik bir yavru ayı buldular. Gözleri korkuyla doluydu ama sanki bir umut arıyordu. Askerler onu orada öylece bırakamazdı. Yavruyu kucaklayıp birliğe götürdüler ve ona Boran adını verdiler. Günler geçtikçe Boran büyüdü ama sıradan bir ayı gibi değil. Askerlerin arasında koşuyor, eğitimlerde komutanları dikkatle dinliyor, hatta tüm birliğin neşe kaynağı oluyordu. Bir gün askerlerin ağır yükleri taşımakta zorlandığı bir operasyonda Boran öne çıktı. Kimsenin kaldıramadığı sandıkları tek hamlede sırtladı. Komutan ise sadece gülümsedi. "Bu ayı artık bizim askerimiz." Ona özel bir üniforma dikildi ve göğsüne bir madalya takıldı. Boran artık birliğin resmi üyesiydi. Ormanda yalnız doğan o küçük ayı, insanların arasında büyüyerek bir efsane oldu. Hikayemizi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.